Ben side'ı açıyorum abi şimdi. Gelin hemen arkamdan. Kör atacağım. Heh, onlar gitsin. Neon sen de perdeni at kanka. Attım perdeyi. Dal abi dal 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 dal. Hedef şaşırsınlar. Ben buradan Spike'ı alıp B'ye kurarım Spike'ı. Aldım birini. Girsinler, girsinler, girsinler. Güzel. Site boş şu an. Tamam, yerleştik. Güzel. Tamam, şimdi bu site'da kimse yoktur herhalde. Kur abi şöyle. Sage kur kanka Spike'ı. Spike'ı ben almadım ki ya. Sen ciddi misin ya? Ya Phoenix. Lütfen gelir misin al Spike'ına? Hiç de bakmadım biliyor musunuz? Phoenix, Spike sendeymiş kanka. Lan oğlum. Beni mi bekledin burada ya? Al işte şimdi bize yüklenecekler. Yok Spike sende mi? Tam da ortada kaldı Spike. Ya sen niye bizden ayrı takılıyorsun ki abi zaten ya? Bir de Spike almışsın, bakmıyoruz da. Spike'la orada ne işin var abi senin? Duvarı da yanlış yere attım zaten. Herkes side'a yerleşmiş. Ne kör atarsın ne bir şey yaparsın. Şimdi işimiz yoksa Spike oradan almaya çalış. Başlar başlamaz hemen almış Spike'ı ya. Nasıl yapıyorsun bunu ya? Yani tek amacın bu Spike'ı almak mı gerçekten? Süre bitiyor. Çok seri gitmen lazım. Anasını satayım. Burada mı pustun ya? Yok ya yok. Gerçekten bende şans yok. Niye hep bana böyle takım geliyor anlamıyorum ki.